Barış, Muratcan, Ayten ve Sümeyye. Bakın MasterChef'te bu dörtlüden veda eden isim hangisi oldu? Herkesi şok eden o eleme. MasterChef'te neler oluyor? Artık tüm dengeler değişti. Bakın MasterChef'te bu haftanın elenen ismi hangisi oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu dörtlüden en çok hangi isim elenmeyi hak ediyor? Ve sen kimin elenmesini isterdin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. MasterChef'te bu elemede tüm ama tüm yarışmacıların kabusu olan uskumru dolması verildi. Ne şampiyonluk adayları bu uskumruyu kemiğini çıkartmaya çalışırken patlattığı için elendi. Zaten maalesef ki bu elemede de öyle bir şey görüyoruz. Şefler balığı patlatan kişinin oldukça büyük bir hata yaptığını ve bu yüzden elenebileceğini bize anlatırlarken birkaç tane ismin balığı patlıyor. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te artık iki tane eleme olduğu için kimin hangi gün elendiğini bilmek gerçekten zor. Lakin bu hafta MasterChef'e bu dörtlüden veda edecek olan ismin Ayten olduğu iddialar arasında. Çünkü bildiğimiz gibi Ayten'in bir özel okulu var. Okulda öğretmenlik yapıyor ve okulun Ayten hocamız tekrardan yakında aramızda tarzı bir paylaşım yapıp hemen ardından sildiği için bu hafta Ayten'in muhtemelen elenmiş olabileceği ihtimaller arasında. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Ayten elenmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.